Hatay'ın dijital platformu hatay nokta com'dan herkese merhabalar. Hatayspor'un ve Hatay'ın e, gündemini tartışacağımız, değerlendireceğimiz yeni programımızda sizlerle beraberiz. Sizlerle Eren Raif Maraşlıoğlu ile beraberiz. Hatay tribünlerinin sevilen ismi oluyor kendisi.
Merhabalar.
Eren abi hoş geldin.
Hoş gördük. Merhaba Hüseyin.
Hatay nokta com'la ilgili neler demek istersin? İlk yayınımız,
Vallahi e, burada büyük bir emek var. E, çok iyi makineler, e, çok iyi bir altyapı, çok işin ehli arkadaşlar burada. Çok güzel bir yer organize etmişler. E, biz de elimizden geldiğince bu ekibe katkı vermeye çalışacağız. E, burada olduğum için, e, özellikle seninle beraber olduğum için çok keyifliyim.
ben de aynı şekilde seninle beraber olduğum için çok mutluyum. Böyle bir prodüksiyonun Antakya'nın tanıtımı anlamında ve Hatayspor'un tanıtımı için iyi olacağını umuyorum.
Evet.
E, Hatayspor'u konuşacağız e, daha çok.
İşimiz bu abi.
<laughs> Aynen, Hatayspor'la alakalı abi. Antalya galibiyeti var, üç birlik.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun
Yani Hatayspor şu anki pozisyon itibariyle çok iyi seviyede.
Hatayspor'u? Hı hı.
Ee, Antalya maçının özelinde konuşursak e, aşağı yukarı herkesin hemfikir olduğu bir konu. Kötü oyun, üç puan. Ee, Münir özellikle ilk yarıda sıfır sıfır iken iki tane net
Hı hı.
e, gol pozisyonunda evet, Hatayspor zaten ilk yarı çok kötü oynadı.
İlk yirmi, ilk yirmi beş dakika
Ee, işte attığımız gol e, tam bizi dedik ikinci yarı kendimize geliriz düşüncesine girmişken e, maalesef daha golü atar atmaz üstüne golü yedik.
derken. Hı hı. Konsantrasyon bozukluğu mu diye düşünüyorsun? Savunma hatası olarak mı yorumlayabiliriz?
Bence konsantrasyon eksikliği, çünkü o beklenmedik anda bir gol.
Hı hı.
E, sonra futbolcular artık maç bitti, ilk yarı bitti havasına mı girdiler, ne oldu? E, yapılmayacak bir pozisyon hatası. E, adam, adam attı golü yani.
Adana Demirspor maçından bu yana Hatayspor'un ben takım savunmasında bir eksik görüyorum. Özellikle ikinci bölgeyi çok hızlı geçiyor e, rakip takımlar. E, ne düşünüyorsun orta sahasıyla alakalı Hatayspor'un? Hani
Orta sahada ben e, maalesef e, yani var.
bir zayıflık var mı ikinci bölgede abi?
Mehdi ile alakalı bence bir e, ara transferde bir çalışma yapmamız lazım.
Mehdi ve Ruben çok mu ofansif geliyor yoksa Mehdi güçsüz mü?
Mehdi'nin oldu.
Savunma anlamında mı sıkıntılı?
Ruben daha biraz daha hani böyle e, Ofansif yönde kendini ön plana atıyor. Top istemesi, topu alması, sorumluluk alması çok güzel bir şey ama biraz sanki defansif anlamda e, eksikliğe düşüyoruz. Bir de Mehdi sanki e, o alanı tam dolduramıyor. Yani bize o konuda e, daha katkı sağlayabilecek bir oyuncu transferi daha bizim için daha iyi olabilir. Yani Avrupa hedefi olan bir, e, şu an kendimize Avrupa hedefi koymuş durumdayız.
Evet.
Orada e, bizi daha iyi bir yere taşır.
Abid'i arayabiliyor mu abi takım? Arıyor mu takım?
Arıyor. Yani bana göre arıyor yani. Abi iyiydi yani.
Peki.
Çok e, sorumluluk alıyordu. Bir de zaten yıllardan beri bizde oynuyordu. Hiçbir şey yok adamın.
Hı hı.
Psikolojik olarak da rahat. Kendini ispat etmiş bir adam. Oyununu oynuyordu.
Para için gitti Malatya'ya. Şu an Malatya'nın durumu kötü.
Evet.
Dün de Giresun'a yenildiler.
O ayrı bir konu ya. Şimdi para, mal, mal.
Ya, olsaydı mesela Hatayspor'da Avrupa hedefi olabilirdi abi en azından hani.
Avrupa hedefimiz hala var. Kaybettiğimiz zaten hiçbir şey.
Yok, Abid'in de hedefi olabilirdi takım.
Evet, Abit açısından doğru. Yani orada biraz açıkçası ben yönetimde hatayı buluyorum. Arada çok küçük bir fiyat farkı vardı.
Hı hı.
Yani e, alabilirdik.
Şimdi alacağımız yeni transfer daha maliyetli olacak.
Tabii daha maliyetli olabilir. Bir de kurları bugün düşündüğümüz zaman
Evet. Ve nasıl katkı verecek o da belli değil.
işte nokta atış yapması lazım. Hatayspor transferde açıkçası başarılı bir profil sergiliyor. Ekip bu konuda gayet iyi çalışıyor. Ee, muhtemelen iyi bir adam bulurlar ara transferde. E, yabancı transfer yapabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi e,
Ee, şu sistemde Türk oyuncuya ihtiyacımız var bu sekiz artı üç kurulundan dolayı.
evet. Bir daha bir şey yani bu mali açıdan da artık Euro'nun doların bu seviyede olması hani belki bir futbolcuyu gözden çıkartıp yerine bir şey alırız diyeceksin.
Evet, sıkıntılı.
Ee, evet.
Popov geliyor akıllara. Çünkü hiç oynamadı. Sezon başından beri hiç oynamadı. Ama idmanlarda görüyorum. İdmanlarda takip ediyorum.
Hı hı.
Yok. İlk on birde yok. İlk on sekize daha giremiyor.
Hı hı. Aslında disiplinli bir adamdı. Yani oynadığı süre içerisinde işini iyi yapan bir adam.
Değil mi? Geçen sene çok katkı verdi takıma.
Evet. Yani enteresan ama orada e, Ömer Erdoğan'ın ben takdirini e, kendi adıma baz alırım. Ömer Erdoğan çünkü bu işi iyi organize ediyor. E, hoca eğer bu şekilde karar veriyorsa mutlaka bildiği bir şey vardır.
Eyvallah abi. Bu arada hafta içi e, Emniyet Müdür Yardımcımız Kamuran Koç ve Fayat e, Ulaştı amirimiz Hatayspor Tribün e, liderlerini topladı. Bir hepimize Hatayspor Tribün liderlerini topladı. Hepimize bir hoş geldin dedi. Biz de müdürümüze e, tribüne olan duyarlılıklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Abi sen bir yorum yapmak ister misin bu konuyla alakalı?
Yani
Hatayspor tribünlerinin sorunlarını konuştuk. E, Hatayspor etrafındaki, stad etrafındaki sıkıntıları dile getirdik. Müdür Bey sağ olsun her konuda yardımcı olacağını dile getirdi. E, emniyet ve tribünlerin koordineli olması açıkçası şehir açısından önemli bir durum. Ve malumun stadyumun orada inanılmaz bir park sıkıntısı var. Ulaşım sıkıntısı var.
Bu sıkıntıların çözülmesi için istişarelerde bulunduk. Senin gördüğün sıkıntılar neler bu konuyla alakalı?
Şimdi e, orada Emniyet Müdürü'nün e, mütevazi yaklaşımı için ben teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, emniyet yetkili arkadaşlara, abilere. E, orada ama e, bence sorun emniyetle alakalı bir sorun değil. Bizim e, stadımızın maalesef çok ciddi bir otopark sorunu var. E, hastane yolu, e, hastaneye giden yolda maç saatinde üçüncü sıra park oluyor. Yani şu an maç günleri orada maalesef akıl dışı görüntüler var. Yani insan sağlığını e, tehlikeye düşüren e, manzaralar var.
Düşen, evet.
İnsanlar arabalarını enteresan yerlere bırakıp e, yolların aynen yolların ortasında e, maalesef zaten e, bilinçsiz insanlarımız da maalesef var.
Tar- tarlaya bırakıyorlar abi. Hı hı.
Adam yolun ortasında yürüyor. Yani orası hastane yolu, ambulans süratle gelebilir veya hasta taşıyan başka biri orada süratle gelip başka büyük kazalara da sebebiyet verebilirler.
Yani kimse...
Orada eğer e, imkan dahilinde e, olabilecek şeyler varsa, yani orada bir alan, arsa satın alınıp oraya yine geniş çaplı bir otopark yapılırsa e, bu sorunu çözebiliriz. Yoksa bu sorun devam eder.
Bizim konuşmamızda bu sorun Hatayspor Kulübü'nün orada yeni bir yer satın almasıyla alakalı olduğunu söyleniyor.
E tabii bu zaten emniyetin, e, emniyetlik bir durum yok orada.
Evet, emniyetin yapacağı bir şey yok ama muhatap orada emniyet olduğu için emniyet sıkıntıya düşüyor. Öyle bir sorun var. Ekstra Karaali Köprüsü tarafından yeni bir yol açılacak. Federasyon istemiş İskenderun tarafından gelenler için. Bir nebze yarar mı sanmıyorum ama bence çünkü şehirden daha çok Antakya tarafından daha çok sıkıntı oluyor.
Evet, ağırlık Antakya tarafından geliyor, doğru. Ya işte orada insanların arabalarını orada ortada bırakması falan e, hoş olmuyor. Yani yeni yapılan bir stat, bunu ona göre organize etseler de çok daha sağlıklı olurdu. İnsanlar çok zor durumda. Şimdi karda kıyamette insanlar arabasını bırakacaklar.
Tabii.
Oraya geliş. İnsanlar bir yerden sonra maça gitmeyebilir. Yani sırf bu sebepten ötürü maça gelmeyebilir.
Zaten şey olarak uzak abi. Bu sıkıntılar tribüne olan ilgisi diye daha da arttırıyor, arttırıyor.
Arttırabilir, evet.
Ki tribüne ilgiyi arttırmak için bir çalışma da görmüyorum ben kulüpte abi.
Ya son işte son süreçte ikili bilet satışı başladı.
Görmüyorum yani.
Bir gördüğüm kadarıyla onların onların şeye var. Pozitif bir etkisi var.
Ama o zoraki ikiyi almaya zorluyor seni abi.
İnsanlar
Yap her maç ucuz bilet. Maraton tribünü de olsun. Kale arkaları da olsun, hınca hınç olsun. Benim şu konuda tezim her zaman diyorum abi. Kale arkalarını kapatacağız. Satışa. Öncelikle maraton tribünün olması lazım. Maraton tribünü dolduktan sonra diğer tarafları satışa açılmasını ben düşünüyorum. O atmosferi yaratmak lazım. Çok zor değil. Ya abi emin ol maçta tepki yok. Pozisyona tepki yok. Herkes maçı izliyor.
Evet. Bu şey biraz stadımızın büyük olmasının da etkisi var.
Evet, herkes bir yere kaçıyor.
Evet, yani bir dağınıklık var. Zaten organize olamazsın bu tarz durumlarda, bu tarz büyük statlarda. E, muhtemelen bunların eksikliği var.
Ya ben buranın bir deplasman olduğu, rahat bir deplasman olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Şu haliyle öyle, evet, maalesef.
Ona rağmen takım da iyi, böyle de bir tesatlık var. O da ilginç bir durum.
Takım iyi olduğu için zaten çoğu şey sümen altı ediliyor şu an. Yani olumsuz giden olumsuz giden çok şey var Hatayspor'da, bakma yani.
Şimdi
E, ama e, çok iyi giden e, bir takım var ortada. O yüzden e, şu an takımımızı izliyoruz. İnsanlara sadece diyebildiğimiz şey e, stadyumda e, bulunup, fiili olarak bulunup takıma destek vermeleri. Bu iyi takımı izlemeleri.
hı hı.
E,
Bir organizasyon eksikliği var ama. Burada da yönetimi ben hatalı buluyorum. Şimdi abi yarın deplasman seyircisi geldiği zaman bizim ne demek istediğimizi çok iyi anlayacaklar. Deplasman seyircisi bütün e, tür, e, stada hükmettiği zaman e, bizde atıyorum Allah korusun öne geçip işi makaraya vurdukları zaman umarım belki bir şeyler değişir. Ben bunu bekliyorum açıkçası. Anlatamıyoruz çünkü.
tabii şu an Türkiye'de e, deplasman yasağı biterse bizim burada e,
Stat müsait ona abi.
evet yani gelen, atıyorum örnek veriyorum yani atıyorum Kayserispor buraya gelse iki yüz üç yüz kişiyle bu stadı e, bize bize deplasman yaşatabilirler. Yani çünkü dediğin gibi bizde böyle bir sinema, tiyatro havasında maç izleme modu çok yüksek.
Evet.
Bir iki grup arkadaş işte organize olup bir şeyler yapmaya çalışıyor ama dağınık oldukları için de maalesef herhangi bir güç gösterisine dönüşmüyor bu.
Dönüşmüyor. Burada da zaten Lütfü Başkan'ın çok yanlış yönlendirmelerinden dolayı abi herkes kale arkasına geçti.
Evet.
Yani bu işin hakkı maraton tribünü olması lazım. Bütün grupların hep beraber.
Ben orada katılıyorum. Bütün grupları bir birliktelik sağlayıp dediğin gibi maraton özellikle üste alabilirlerse, alabilseydiler daha efektif bir tribün olabilirdi Hatayspor açısından.
Düşün, benim gibi bir adam Batı Alt'a geçiyor abi. <laughs> Batı Alt'a ayağa kalkıyorum. <laughs> Pozisyonu şey, itiraz ediyorum. Beni oturtuyorlar abi. <laughs> Şu atmosferden çıkmamız lazım ya. Takım başarılı. Takım iyi. Ya anlayamıyorum. Cidden anlayamıyorum abi bu durumu. Umarım düzelir.
Düzelecek ya. Biraz zamanla bu işler düzelir.
Neyse yine koptuk. Maça dönmek istedim. <laughs> Maça, maça dönelim istersen biraz daha abi.
Dönelim abi.
Klasik Hatayspor golleri.
Evet.
Hızlı hücum. Kapılan toplar. Ribeiro'nun performansı. Bir gol bir asist. Ee, ne söylemek istersin?
Ribeiro'yu ben geçen sene çok eleştiriyordum.
Hı hı.
Ee, ama Ömer Erdoğan'ın ona kattığı değerle, bence Ömer Erdoğan'ın kattığı bir değer var e, Ribeiro'ya. Ee, yani Ribeiro gerçekten yatsın kalksın Ömer Erdoğan'a dua etsin. Adamı kanattan alıp orta sahaya çektiğinden beri,
on numara oynamıyor muydu ilk başlarda?
hayır daha
O Fenerbahçe maçında atıldığı maç abi. Ben yanlış mı anlatıyorum?
Biraz daha böyle hani kanada yakın oynuyordu.
Kanat forvet mi abi?
Evet. Yani kanat açık.
Hı hı, kanat açık, evet.
Orada orada çok etkisizdi.
Bir de çok agresif değil miydi o zamanlar? İlk geldiği zaman çok agresif.
Evet, ilk başlarda zaten dört tane mi üç tane mi kırmızı kart gördü.
Kırmızı kart var. Evet.
Zaten en çok şimşekleri öyle çekti yani. Benim gibi adamlar mesela ben sahada on bir on bir oynamak isterim. Takımım on bir on bir oynasın yani. Bir de abuk sabuk kartlar yani e, olmayacak işler. Onlar geçmişte kaldı. Şu an adam tabii yani Ömer Erdoğan ona bence değer kattı.
İşte oradan buraya evrilmesi
Sorumluluk verdi. O da bu sorumluluğu şu an iyi taşıyor. E, gereksiz aksiyonları yok mu? Halen var.
var.
Ama e,
Maçta da ben şahit gördüm abi. Topla çok oynuyor.
evet evet yani
Bir de şimdi savunma, Hatayspor'un savunmacılar oyun kuramıyor. Oyun kurma görevi Ribeiro'da.
evet.
İnanılmaz bir özgüven var. Bu özgüvenin getirdiği hataları da geçmişte yaşadık. Bu şeyi de kırarsa
Portekiz'den gelen e, futbolcuların genel olarak ama böyle bir karakteristik özelliği var. Topla oynamayı seven adamlar. E, işte bu adamda da bu özellik var. Yontulmuş hali de bence bu. Bence daha fazla da bu adamı yontamazlar yani. Bu adam böyle oynuyor.
otuz üç yaşında yanlış hatırlamıyorum.
otuz dört.
Ha, otuz dört yaşına girdi.
otuz dört yaşında. Ee, ama yine e, şu anki pozisyonuyla oynadığı futbolla takdiri hak ediyor. Sorumluluk alıyor en azından. Ee, adamın arkasına saklanmıyor. Yani mesela bazı futbolcuların öyle bir huyu vardır. Top bana fazla gelmesin, biraz kaçak dövüşeyim.
Ha, evet.
Ribeiro böyle bir şey yapmıyor. Topa gidiyor, alıyor.
Topu seviyor çünkü.
Evet, alıyor topu.
Oynamayı seviyor.
O yüzden şu an gerçekten e, iyi pozisyonda, iyi bir e, performans sergiliyor. Ben kaleciye değinmek istiyorum. E, evet, Münir bence yani maçın adamı kim diye sorar soracak olursak hani ikiye bölüp e, ileri yani hücum anlamında Ribeiro büyük artı, büyük katkı sağladı.
Münir'e evet. Hı hı.
Asist, gol ama e, sıfır sıfır iken iki tane mutlak golü çıkarttı.
Evet. Karşı karşıya bir tanesi abi.
Evet, yani Hatayspor sanki Antalya maçında geriye düşse maçı döndüremeyebilirdi.
Daha başlar başlamaz.
Ee, adamlar hızlı da hücuma çıkıyorlar zaten. Ee, bence Münir e, yine çok etkili bir performans.
Oynayacağı da belirsizdi. Sakattı. Ona rağmen bu performans kaldığı yerden devam etmesi Hatayspor adına çok iyi.
Evet, Hatayspor. Evet, yani iyi bir performans sergiledi. Dediğim gibi bir kere zaten Hatayspor yoktu sahada maalesef. İkinci yarı yine
Ona rağmen golü bulmamıza ne diyorsun abi?
yani
Ya illa atarız diye bir şey var yani, ne olursa olsun.
Yani Hatayspor gerçekten hücum hattında tavşadan tavşan şapkadan tavşanı çıkartacak performanslı adamları var. İşte Traore'nin araya atabileceği bir top, Ribeiro'nun araya atabileceği bir top.
Evet.
E, hücum oyuncularımız da e, bunları kaçırmıyor. Yani genel olarak bir tek El Kabi'de biraz istatistiği düşük.
Bu hafta ilk pozisyonunu attı. Hani <laughs> ilk
Evet. Yani enteresan, normalde kaçırması gereken pozisyon. Ama bu sefer attı.
şaşırttı bu hafta.
Evet. Ee,
Şeyi de gördün mü? Röveşata denedi bir tane.
evet. <laughs> Atsa gelse.
O demek geliyor abi, Allah'ın hakkı. üç üçte gelecek o. Adana maçında da denedi.
Aynen denedi.
Burada da denedi.
Orada direkte patladı.
Sivas'a patlayacak galiba inşallah.
Burada vurdu. Sivas maçı zor maç.
Sivas kötü perf- performans olarak çok kötü.
Sivas'ı istiyorsan aynen. Ee,
Nasıl zor, ben onu anlamıyorum ben şu an abi.
abi şöyle e, altı maçtır galibiyet yok. üç puan var.
Evet.
Ee,
O geçen seneki Sivasspor yok bu sene.
yine kötü takım değil ama. Bizi e, orada zorlu bir maç bekliyor bence. Yani altı maçlık e, bu galibiyet özlemi onuncu ayı bay geçtiler. Yani resmen galibiyet yok onuncu ayda.
Hı hı.
E, başlarında da Rıza Hoca gibi tecrübeli bir adam var. E, mutlaka onlar da bir çıkış arayacaktır. Hatayspor e, hafta sonu zorlu bir deplasmanda olacak.
Hı hı.
Ama yine dediğimiz gibi Hatayspor'un ne yapacağını kimse kestiremez.
Ee, Sivasspor maçıyla beraber Hatayspor zorlu bir beş haftaya giriyor. Ee, Avrupa yolunda umutların yükselmesi için ya da o çok hayal ettiğimiz Avrupa deplasmanı için bu beş hafta nasıl bir ışık olacak sence abi?
Yani e, yılbaşına kadar sert bir fikstürü var. E, hani bakıyorum Sivas e, deplasmanı var.
Evet.
Başakşehir içeride. Altay deplasman, Trabzon deplasman, Konyaspor içeride.
İçeride
E, yani Avrupa için dediğin gibi e, yön bize yön verecek, bize ışık tutacak bir bir dönem. Yani net yılbaşına kadar bu fikstürden toplayabildiğimiz en yüksek puan toplamamız lazım ki e, Avrupa hayali için e, artık daha net konuşmamız gerekecek.
kadar. Potansiyelimiz var.
Tabii yani şurada hani
Şu Sivas'ı geçtim, Başakşehir var.
Başakşehir'i biri dur diyecektir. Başakşehir bu kadar her maçı kazanacak havası yok.
Hatayspor'un her zaman yaptığı iş Başakşehir'i durdurmak.
Evet. Onların belalısı biziz.
En iyi kadrosuna dahi dört atmış takımız abi.
Evet. Yani Başakşehir, Antalya bizden çok şey çektiler. Ee, sonra Altay deplasmanı. Yine İzmir deplasmanı. Hani hasbelkader e, bu biraz da
Güzel deplasman olur aslında İzmir.
e, gidemiyorsun abi işte yasaklardan ötürü.
Yani Trabzon'a gitmeyi düşünüyoruz aslında abi, biliyorsun.
Kısmet olursa inşallah gideceğiz.
İnşallah.
Keyifli olabilir.
<laughs> Altay mı Trabzon mu keyifli olur derken bir düşündüm de Trabzon daha keyifli olabilir hani bizim, bizim açımızdan.
Tabii yok Trabzon. Yani Trabzon maçı yani şurada e, Başakşehir'i yendiğimizi düşünüyoruz. Altay Sivas'tan puan aldık. Trabzon maçı çok keyifli olur.
Liderlik maçında çıkıyoruz falan.
Yani Trabzonspor'un da ben bu sürede takılabileceğini düşünüyorum. Yani onlar da her maçını alacak hali yok. Ee, keyifli bir, zorlu ve keyifli bir sürece gireceğiz. Ama Ömer Hoca'nın ve takımın e, karakterli oyununun ben devam ettiği sürece Hatayspor'un bu zorlu süreci atlatacağını, Bizlerin, taraftarın o çok istediği Avrupa macerasını bize yaşatacaklarını, tarihimize bir iyi ki bize yaşatacaklarını düşünüyorum.
Devam edelim. Benim tek şüphem hani az oyuncuyla oynuyoruz. on üç on dört kişi civarı. Umarım bir sakatlık ya da kart cezalısı olmazsa.
Umarız devre arasında bazı takviyeler olur. Olursa çok güzel olur. Yani e, dengeleri bozmadan, kulübün kendi mali dengelerini bozmadan yapabilirsek transfer, dediğin gibi oyuna e, girip etki yaratabilecek. Çünkü en büyük silahımız şu an Kamara gibi gözüküyor ama e, o da kafala evet.
Kamerada teknik var ama kafada biraz dağınık.
Evet, kafalarda herkesin kafasında soru işareti olan bir adam. E, enteresan işler yapıyor, yapmıyor değil ama daha iyisine layığız, öyle düşünüyorum.
E, bu Panza'dan sonra şey oldu tabii hani.
Evet. Yani zorlu bir süreç. Umarız camiamız için, Hatayspor'u sevenler için keyifli bir süreç olur.
Ömer Erdoğan için biraz yorum yapmak ister miyiz abi? Ömer Erdoğan hakkında değil mi?
Ömer Erdoğan çok formda net olarak. Evet, şu an ülke gündemindeki yerli hocalardan biri net.
Ee, Galatasaray'ın radarında diyorlar hocaya. Aynı zamanda Bursaspor taraftarlarının Hatayspor tweetlerinin altında hocanın çok kötü olduğunu iddia ediyorlar. Hani hocayı Bursaspor'a çağırmak için. Çok popüler. Daha önce Hatayspor'a böyle gündem yaratan bir hoca ben hatırlamıyorum.
Yani İlhan Palut'un ben, evet, İlhan Palut, evet, o da sevgili İlhan Hoca da büyük bir ivme kazandı burada.
İlhan Palut vardı ikinci ligde.
Şu an yaptığı işler yine başarılı, evet.
Ki devam ediyor. Dün yine galipler. Hatayspor'la aynı puandalar hatta abi. yirmi altı puandalar.
Evet. Yani Konyaspor'un kadrosuna baktığında yine böyle ekstra ağam şaham bir kadro yok ama yine bir sisteme oturttu İlhan Hoca orada. Takım da bu sisteme riayet ediyor.
Şey diyebilir miyiz? Hatayspor bir hoca ekolü oluşturma yolunda ilerliyor diye.
Yani şu an öyle bir örnek teşkil ediyoruz yani açıkçası ikinci ligden bu yana hem İlhan Hoca olsun hem sağ olsun Ömer Hoca olsun yani bir ekol oluşturdular ve belki Hatayspor'un da onlara bir katkısı oldu.
Hı hı.
Yükselişte olan bir camia, bir kulüp, bir çıkıştayız yani.
Tabii.
Onlarla iyi bir ekip oluşturduk diyebiliriz.
Mesela İlhan Hoca'dan Ömer Hoca'ya devam eden bir şey var abi. Hızlı geçiş oyunu var Hatayspor'da.
Abi bu futbol artık böyle oynanıyor yani.
Yani yeni, yeni şeyi yakalayabilirler.
Evet. Yani şu an gün, günümüz futbolu bu hızlı geçiş oyunları. E, topu hızlı bir şekilde diğer yarı alana aktarıp işi bitireceksin. Yani böyle çok eveleyip gevelemeye falan gerek yok. Bir de zaten hani Hatayspor gibi e, biraz daha mütevazi takımlar bu oyunu oynamalı yani.
Ömer Erdoğan'la alakalı e, ben sana bir soru sorayım.
Evet. Tabii.
Mesela e, Bursaspor'un, yani Hatayspor'dan Bursaspor'a gidiş hikayesi biraz daha zor ama mesela e, Galatasaray'la sence bir dirsek teması olabilir mi? Yani Galatasaray'ın e, kötü gidişatı, devre arası orada bir kan değişikliği ihtiyacı olursa orası olabilir mi?
Hı hı.
Olursa olursa ne yapacağız?
Olursa.
Ne yapmalıyız?
Ben olacağını düşünmüyorum dün Burak Elmas'ın açıklamalarından sonra bir proje takımımız var dedi Galatasaray için. Genç oyuncularla kurulu. Fatih Terim hocamızın arkamızdayız dedi ama Ömer Erdoğan orada yapamaz. O baskıyı kaldıracağını düşünemiyorum. Çünkü Hatay'da o baskı yok abi ya. Camia baskısı yok. Galatasaray'da var. Mesela şimdi Fatih Terim üç derbi kaybetti. Ona kredi verdiler. Ömer Erdoğan üç derbi kaybetse o krediyi verirler mi bilmiyorum. Ha, giderse ne yapacağız? E, Lütfü Başkan Ömer Hoca'yı nasıl bulduysa ya da İlhan Hoca'yı nasıl takım başına getirdiyse alternatif olarak yine bir hoca bence akıllarında vardır.
Yani
Çünkü teknik ekip ve scout ekip gayet başarılı kulüpte. Sen ne diyorsun gitmesinden yana?
yani sanki Galatasaray bir kan değişikliğine gidebilir. Dünkü açıklamaları
Ama Ömer Hoca gitmeyeceğim diye bir açıklama yapmış da değişebilir mi bu muhabbet?
değişir abi. Türkiye'de bunun örnekleri çok. Yani gitmeyeceğim deyip şimdi Galatasaray gibi işte Türkiye'de ciddi bir potansiyel olan kulüp Ömer Erdoğan eski futbolcusu sonuçta çağırırsa Ömer Erdoğan bence gider.
Evet.
Yani benim tahminim. Yani kendine bir teklif olursa gider.
Benim gönlümden yatan Avrupa'ya gitmesi.
Mutlaka yani isteriz.
Evet.
İlk önce bizi bir Avrupa'ya götürsün.
Tabii.
Sonra kendisi oradan bir Avrupa yapsın. Yani bir Almanya zaten Alman e, altyapılı bir hoca.
Alman ekolünden geliyor. Evet.
E, yani gönül ister öylesine ama şimdi de şeyleri de düşünüyoruz. Yine aynı şeyi söyleyeceğim ama artık e, öze dönüş başladı şu an Türkiye'de. Bunu ilerleyen çeyrekte de daha da net göreceğiz. Hani e, kurlardan ötürü yani yani hocalar da artık daha yerli olacaktır.
Maalesef.
Futbolcular da daha yerli olacaktır. Çünkü kulüpler mali açıdan geriye gidiyor şu an. E, bu ibreyi, bu yönü değiştirmek için e, Ömer Erdoğan Galatasaray değerlendirebilir benim tahminim. Ama Hatayspor
Abi çirkin konuşuyorsun, hiç gerek yok yani.
peki sustum.
Ve Ömer Ömer Erdoğan'la bence biz beş sene devam etsek olmaz mı hani? Neden illa bir neden illa bir hocanın hani sürekli hı hı, değil mi?
Gönül bunu istiyor. Benim gönlüm bunu istiyor ama ad yok.
Ya çirkin konuşuyorsun derken yanlış anlaşılmasın. Hani <laughs> Ömer Hoca'nın kalmasından yanayız.
Aynen biz de onu istiyoruz. Ama şu anki görüntü, gidişat, hocanın performansı, takımın performansı e, Ekonomik şartlar, Türkiye'deki kulüplerin ekonomik şartlarını göz önünde bulundurduğumuz zaman şu an Ömer, Ömer Erdoğan net bir yükselen değer. Ömer Hoca'yı
Peki şey olabilir mi abi? Ömer Erdoğan'ı bonservisle gönderme gibi bir şey olabilir mi? Steven Gerrard'a yaptılar. <laughs>
valla Lütfü Başkan bu işleri yapan bir adam. <laughs>
Olsa fena olmaz değil mi? Ben artık her şeye para gözüyle bakıyorum o dediğin e, kur olaylarından sonra. Ki buna en yakın parlatacağımız Fatih var oyuncu olarak. Transfer, transfer yapabilecek.
Fatih, evet. Burak da iyi oynuyor. Burak Öksüz.
Yaş olarak ben dedim hani Fatih olabilir.
Ha.
İkisi yoksa sıkıntısı yok ikisinin.
Evet.
Ne yapalım, toparlayalım mı?
Olur. Ee, güzel bir programdı.
Ee, ilk yayınımızdı. Sürçülisan ettiysek herkesin affola.
Tabii ki affolsun.
Hani biz alışa geldiğimiz yerler <laughs> değil, ben kendi şahsı adıma söyleyeyim. Ben tribünden gelme bir arkadaşım. Yavaş yavaş ama Hatayspor'umuzu her platformda, her yerde e, savunmaya devam edeceğiz. E, mutlu kalın, esen kalın. Teşekkürler.
Herkese iyi günler.